Kardeşim o hareket öyle olmuyor yalnız ya.
Başkan al kendin yap, buyur.
Allah! Hakikaten olurmuş lan. <laughs> Hanımefendiler, beyefendiler, Afyon Postası'ndan herkese merhabalar. Biz bugün Afyon Postası olarak neredeyiz? Dağdelen Spor Merkezi'ndeyiz. Dağdelen Spor Merkezi herkesin bildiği üzere bölgenin en büyük spor kompleksi. Biz bugün Afyon Postası ekibi olarak bu spor merkezini gezeceğiz. İçerideki faaliyetleri inceleyeceğiz. Buradaki kampanyalar hakkında bilgiler alacağız. Hadi başlayalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkür ederim.
Biz Dağdelen Spor Merkezi'ni gezmeye, görmeye, merak ettiklerimizi sormaya geldik.
Tamam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle yapalım, ben sizi antrenörüme yönlendireyim.
Hı hı.
Batuhan Hocam size yardımcı olsun. Buyurun, turnikeyi açayım size.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok sağ olun, teşekkürler.
Bugün çok güzel bir merkezdeyiz.
Evet, Dağdelen Spor Merkezi'ndesiniz.
Ee, bugün burayı gezeceğiz. Öncelikle sizi tanıyalım hocam.
İsmim Batuhan. iki bin on dokuz senesinden beri Dağdelen Spor Merkezi'nde çalışmaktayım. Burada fitness eğitmenliği yapmaktayım. Aynı zamanda burada özel ders antrenörlüğü yapıyorum. Üyelerimize güzel bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hocam bugün harika bir ortamdayız. Zaten içeriye girer girmez bizi çok güzel bir enerjik bir ortam diyebilirim. Öyle bir ortam karşılıyor.
Biz Dağdelen Spor Merkezi olarak beş bin beş yüz metrekare alana kurulu bir yeriz.
Hı hı.
Salonumuzun içerisinde birçok sadece fitness veya vücut geliştirme olarak hizmet vermiyoruz. Birçok alanımız var, birçok sosyal etkinlik alanımız var. Biz burada voleybol, basketbol, futbol, onun haricinde masa tenisi ve özel ders alanı ile birlikte üyelerimize hizmet vermekteyiz. İnsanların kafasında oluşan tek şey fitness veya vücut geliştirme olarak düşünüyorlar. Ama Dağdelen Spor Merkezi'nin birçok kompleksli salondan daha fazla, daha aktif, daha çok kullanabilecekleri alan olduklarını göstermek istiyoruz sizlerle birlikte.
Yani şimdi Batuhan hocam, siz biraz önce söylediniz zaten ama açıkçası ben de şunu söyleyebilirim. Buraya gelmeden önce ben de tamamen vücut geliştirme ya da fitness olarak biliyordum.
Evet.
Zaten hani Dağdelen'i bilen biliyor. Çok büyük bir kompleks, bölgenin en büyüğü diyebiliriz.
Evet.
Gelip görmek istedik. Şu an zaten içeriye girer girmez göreceksiniz siz de. Harika bir ortam bizi karşılıyor.
Evet, şöyle biz burada aynı zamanda şöyle söyleyeyim sizlere, otuz iki kişilik bir kadroyla çalışmaktayız. Alanında uzman antrenörlerimiz.
Çok ciddi bir rakam.
Tabii otuz iki kişilik bir kadroyla çalışıyoruz. Alanında uzman antrenörlerimizle birlikte biz burada birçok konuda üyelerimize hizmet vermekteyiz. Sporcularla ayrı çalışıyoruz, sedanter bireylerle ayrı çalışıyoruz. Onun haricinde daha önce herhangi bir sakatlık, kaza yaşamış kişilerle geliyorlar buraya. Güçlendirme çalışmalarını yapıyoruz. Yani birçok şekilde hizmet veriyoruz biz burada. Tek yönlü bir fitness salonu değiliz biz aslında Afyonkarahisar'da.
Yani onu zaten girer girmez ben fark ettim. Burada zaten göreceğiniz üzere yani çok uzun bir alan var. Çok büyük bir kompleks.
Evet.
İsterseniz içeriye doğru alalım sizleri. Buyurun bir gezelim.
Tabii tabii.
Burası bizim salonumuzun kardiyo alanı, koşu bantlarımız, spinning bisikletlerimiz, diğer elektrik bisikletlerimiz, herkes burada çalışıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda ağırlık istasyonlarımız da bu alanda var.
Hı hı.
Yani burası da salonumuzun çok kullanım alanı olan bir yer. Üyelerimiz öncelikle geldikleri zaman ısınma alanı bu salonun bu aşamasında gerçekleştiriyorlar. Burada gerçekleştiriyorlar.
Yani ilk geldiklerinde bu alanda başlıyorlar ısınmaya.
Evet.
Sonra çalıştıkları branşlara göre bu şekilde ilerliyorlar diyebiliriz.
Evet. Burası da salonumuzun antrenörlerimizle birlikte üyelerimizin grup ders yapabildiği alan veya serbest de çalışabilirler. Burada akşamları haftanın her günü toplam iki grup dersi olmak üzere veya üç grup dersi üyelerimizin katılım sayılarına bağlı olarak burada grup dersleri yapıyoruz.
Hı hı.
Birçok grup dersimiz var. Spinning, HIIT workout, six pack, bootcamp, bunun gibi birçok grup dersine biz burada hizmet veriyoruz üyelerimize.
Yani bu alan o şekilde değerlendiriliyor.
Evet, bu alanı grup dersleri alanında değerlendirebiliyoruz.
Hı hı.
Profesyonel ekip, profesyonel anlayış şeklinde ilerliyoruz.
Hı hı.
Üyelerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Herkesin istekleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Hizmetlerimizi hani en iyi kalite standartlarını koruyarak devam ettirmeye çalışıyoruz.
Yani otuz iki personelle beş bin üyenin üzerinde hizmet veriyorsunuz.
Evet, hizmet vermeye çalışıyoruz şu an Afyonkarahisar şartlarında.
Cidden cidden ciddi bir rakam bunlar.
Evet, evet kesinlikle.
Ee, ve de yani bunun neticesi bence şeydir, özverili çalışmadır, disiplinli çalışmadır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ayrıyeten şunu da belirtmem gerekiyor ki içerisi tertemiz.
Evet, kesinlikle.
Yani içerisi tertemiz, hani e, haliyle tabii ki spor yapıyoruz, ter atıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
E, o koku yok. Onu bir kere söyleyeyim yani.
Şöyle söyleyeyim, e, hani Afyon şartlarını beş bin beş yüz metrekarelik bir spor salonunun en iyi şekilde havalandırma sistemlerini kurup havalanmasını sağlıyoruz.
Tamamen temiz bir hava var içeride. Hı hı.
Üyelerimizden hiçbir türlü bu konuda şikayet almıyoruz. E, temiz hava, temiz oksijen, sağlıklı spor diyoruz. O şekilde kalitemizi koruyarak devam ediyoruz.
İyi. Yani onu söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten içerisi çok temiz.
Evet, kesinlikle.
Ee, onu belirtmem gerekiyor. Başka ne gibi çalışmalarınız var Batuhan Hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, aynı zamanda sadece biz burada e, üyelerimizin gelip burada antrenörlerden destek alıp kendilerinin yapabildiği bir antrenman alanı değil burası. Mesela özel ders alanımız da var. Özel ders alanımızı da ben size göstereyim. Burada da özel ders alanımızda özel ders hizmeti veriyoruz. Antrenörümüz ve üyemiz geliyor birebir bireysel olarak ders antrenman saatlerini belirliyorlar, planlamalarını yapıyorlar.
Hı hı.
Kendi üyenin istekleri doğrultusunda antrenörlerimiz üyelerimize yardımcı oluyor.
Yani birebir bir çalışmayla kişiye özel dersleriniz de oluyor.
Birebir, evet, e, kesinlikle. Aynen o şekilde.
Yani bu da çok güzel bir şey. Yani tabii ki bakalım.
Evet, o alanı da gösterebilirim isterseniz sizlere. Buyurun. Burası da bizim tesisimizin özel ders alanı gördüğünüz üzere. Burada üyeler tamamen kendilerine ayrılmış özel bir alanda antrenör eşliğinde özel bir ders yapabiliyorlar.
Yani, yani çok güzel, çok başarılı.
Evet, kesinlikle.
Çünkü hani bazı üyeleriniz illaki birebir çalışmak isteyebilir.
Evet.
Yani bunu talep edebilir. Bu onun en doğal hakkı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz de bunu en iyi şekilde değerlendirmişsiniz. Ben onu görüyorum.
Evet, en iyi şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Alanında uzman antrenörlerimiz eşliğinde herkesin istekleri doğrultusunda, sağlık problemleri doğrultusunda onlara göre bir antrenman programı çiziyoruz. O antrenman programı çizelgesi üzerinden de antrenörlerimiz üyelerimizi çalıştırmalarını burada sürdürüyor.
Yani o biraz önce de bahsettiğiniz alanında uzman personelle çalışıyorsunuz.
Evet, alanında uzman, kesinlikle.
Yani birçoğu da zaten milli sporcudur vesaire.
Kesinlikle Besyo öğrencileri genelde antrenörlerimiz, Besyo'dan mezun olmuş alanında uzman antrenörlerimiz, milli sporcu, Daha önce sporcu geçmiş olan antrenörlerimizi kendi ekibimiz olarak değerlendiriyoruz.
Evet.
Ekibimizi alıyoruz ve güzel bir şekilde burada elverişli bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz antrenörlerimizle.
Yani aslında burası bir nevi profesyonel sporculara da bir ekmek kapısı diyebiliriz. Yani bu da bu da çok başarılı bir örnek aslında. Afyon standartlarında yani böylesine büyük tesis, böylesine temiz tesis, böylesine e, özverili çalışma, disiplinli çalışma. Yani bunları bir arada toplayan Dağdelen.
Daha da.
Bunu bunu söyleyebilirim. Gerçekten çok başarılı. Ben çok beğendim.
Evet.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor çalışmalar? <laughs> Abi sizi tanıyalım.
<laughs> Vallahi iyi gidiyor. <laughs> İdris ben. İdris Akçan.
İdris abi çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Abi kaç yıldır buradasın? Ne işle uğraşıyorsun? Önce bir onu sorayım.
üç yıl olmuştur. Burada çalışıyorum. Antrenman yapıyorum yani.
Abi şunu söylemeden geçemeyeceğim. Fiziğin harika.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Gerçekten karşılığını <laughs> Em emeğinin karşılığını almışsın abi, ben öyle söyleyebilirim.
Röportaj sırası tatlı söyleyeyim ben. <laughs> Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Nasıl abi, Dağdelen'den memnun musun? Neler yapıyorsunuz burada?
Çok memnunuz Dağdelen'den. Öncelikle hem çalışanlar hem atmosfer hem salon olarak çok ideal. Çok geniş alan olarak. Birçok alet, yenilik, grup dersleri, hemen hemen istediğimiz her şey, masa tenisi, bilardo, basketbol. Yani bir sporcunun ihtiyacı olan her şey var. İstersen vücut fitness yapıyorsun, istersen masa tenisi oynuyorsun, istersen basketbol. Yani bütün aktiviteleri bulabileceğiniz bir yer. Çok memnunuz. Antrenmandan dolayı biraz nefes nefese bir tane.
Abi biz senin antrenmanı bölmeyelim o zaman.
<laughs> Yok yok, sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz keyifli sohbetin için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum abi, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sağ olun abi.
Ben İfakat Yapar.
Neler yapıyorsunuz burada? Dağdelen'den memnun musunuz? Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Ben bir herhalde altı aydır falan geliyorum. İlk spor salonu deneyimim. Ben daha çok doğa sporlarıyla uğraşıyorum. Tırmanış yapıyorum, dağa çıkıyorum. Ama altı ay falan oldu herhalde. Buraya geliyorum. Spor salonundan memnunum. Her türlü ihtiyacı karşılayabiliyor. Duşlar önemli.
Evet, evet.
<laughs> Duşları var. Hoş, ben evim yakın, e, arabayla gelip gittiğim için çok kullanmıyorum ama rahatlıkla kullanılabilir ki benim için çok önemliydi o.
Yani evet, evet.
E, spor salonunda çalışanlar da çok yardımcı oluyor. E, memnunum, devam ediyorum. Dilerim daha da uzun sürer bu <laughs> birlikteliğimiz.
İnşallah. Biz sizin antrenmanınızı bölmeyelim. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Keyifli sohbetiniz için çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Şu an e, sosyal tesis alanımızı göstereceğim size. Futbol, basketbol, masa tenisi. Üyelerimiz burada boş zamanlarında her zaman fitness, vücut geliştirme, ağırlık çalışmıyorlar. Çoğu zaman da burada geçiriyorlar vakitlerini, eğleniyorlar burada. Şu anda da görüyorsunuz zaten e, arkadaşlarımız kendi aralarında bir maç yapıyorlar gördüğünüz gibi.
Bunun için bile buraya gelinir. <laughs> Gerçekten çok güzel.
İsterseniz arkadaşlara da birkaç soru soralım. Bir
Seni tanıyalım öncelikle.
Merhaba, benim ismim Ali. Dağdelen Spor Merkezi'nde bir üyeyim.
Ne yapıyorsunuz burada Ali?
Burada çeşitli antrenmanlar yapıyoruz. Ağırlık çalışma, fitness, masa tenisi, burada bir sahamız var. Futbol, basketbol, voleybol tarzı şeyler yapabiliyoruz.
Yani sadece fitness ağırlık değil, burada masa tenisi, futbol, basketbol gibi sporları da burada yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, birçok çeşitli şey yapabiliyoruz.
Peki ne zamandan beri Dağdelen üyesin onu sorsam?
Neredeyse bir sekiz dokuz aydır üyeyim burada.
Aslında henüz daha yeni diyebiliriz bir sporcu için.
Evet.
Peki memnun musun Dağdelen'den?
Çok memnunum.
Ee, buraya gelmek isteyenlere söylemek istediğim birkaç bir şey var mı?
Burası benim için Afyon'un en iyi spor salonlarından, e, hatta en iyi spor salonu diyebilirim. Tekrardan üyelik almayı da düşünüyorum. Gayet çok memnunum.
Çok teşekkür ederiz. Biz seni bölmeyelim. Ee, sporundan alıkoymayalım.
Rica ederim. Teşekkür, teşekkürler.
Ee, keyifli sohbet için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet, şu an sizi salonumuzun aslında üyelerimizin en çok eğlendiği alanlardan bir tanesine götüreceğim. Tırmanma duvarı, tırmanma ipi ve barlarımızın olduğu alan, tırmanma barlarımız. Aksiyon yaşamak isteyen üyelerimiz en çok burayı seviyor. Burayı değerlendiriyor gördüğünüz üzere.
Allah zaten köşeyi döner dönmez <laughs> benim dikkatimi çekti.
Evet.
Çok tatlı güzel bir ortam.
Sizlerden de isterseniz bir deneyebilirsiniz.
Bir sakatlık çıkmasın hocam. <laughs>
Onu da her zaman düşündük. Düşündüğümüz için zeminimiz kesinlikle üyelerimize zarar gelmemesi için en yumuşak şekilde özel bir zemindir.
Aa öyle mi?
Evet, bakabilirsiniz. Buyurun.
Süngermiş ya.
Önemli olan burada bizim için üyelerimizin sağlığı, güvenliği. Bunu da kesinlikle göz önünde bulunduruyoruz.
Hı hı.
Buyurun, isterseniz deneyin.
Nereden başlıyoruz?
Buradan başlayabilirsiniz.
Yani kot pantolonla da bu şekilde olması biraz abes olur.
Yok yok. <laughs> Yapabilirsiniz. Buyurun, sizleri alalım.
Şu şekilde,
Evet, doğru, harikasınız. Gayet iyi gidiyorsunuz. Aynen bu şekilde duvarı kullanarak tırmanabilirsiniz.
şu şekilde,
Evet, en son buraya tutunarak buradan da devam edebilirsiniz.
şu şekilde
Evet, çok iyi. Bravo size.
ilerliyoruz.
Harikasınız.
Bu şekilde geldik.
Evet, barı tutuyoruz, tutarak dönüyoruz. Üstüne çıkmamıza gerek yok. Yan dönüp oradan tutunuyoruz.
Şu şekilde.
Evet, yürüyoruz kedi merdiveninden.
Ben hayatta yürüyemem hocam.
O zaman sizleri geri alalım oradan.
Hocam biraz yüksek olmadı mı burası ya? Ben nasıl ineceğim şimdi buradan? <laughs>
Herhangi bir sıkıntı yok, inebilirsiniz yavaş bir şekilde. Bizler buradayız.
Hocam sanki ben burada kaldım gibi biraz ya.
Salonumuzun manzarasını izleyebilirsiniz oradan.
Yani buradan bakınca da gayet güzel görünüyor.
Evet.
Ee, biz bir sakatlık çıkmadan en iyisi şu şekilde geri, gayet güzel aksiyon, keyifli aslında hani e, baktığınız zaman hani duvar yüksekliği gayet makul.
Yavaş bir şekilde inebilirsiniz. Evet. Çok keyifli, evet. Evet. Ee, jimnastikle uğraşan e, üyelerimiz için de halka jimnastik aparatlarımız burada denemeler yapabiliyorlar.
Ee, çok güzel.
Kendilerinin e, antrenmanlarını burada uzun bir süre sergileyebiliyorlar.
Hı hı. Ben çok keyif aldım açıkçası.
Kesinlikle. <laughs> Evet.
Ee, çok güzel. Ya aslında burada hani ailemizle, çocuklarımızla da gelip hani bu tarz aktiviteler aslında çok güzel çocuk gelişimi için.
Şimdi şöyle, üyelerimiz zaten çocuklarını getirdiği zaman kendileri içeride ağırlık antrenmanı yaparken aynı zamanda çocuklar da burada gelip burada eğlenebiliyor.
Hı hı. Yani çok güzel aslında ya. Gerçekten harika. Spor çok güzel bir şey hocam. Biz tabii işten güçten vakit bulup yapamıyoruz ama spor, ben her zaman söylerim, gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutar.
Evet, evet. Kesinlikle.
Yanlış yollara gitmekten alıkoyar.
Ee, burada da sizi takdir etmemek elde değil hocam.
Çok teşekkür ederim.
Ee, kesinlikle buradaki hani e, gençler geliyor burada sinirini stresini atıyor bir şekilde. Bir nevi doğru yola sevk ediyorsunuz onları.
E, Afyon'da da dediğimiz gibi e, herkesi bekliyoruz yani. Hani genç, yaşlı hiç fark etmez. Gelip burada bizden destek alabilirler, sporlarını yapabilirler.
Burası çok keyifli. Ben çok keyif aldım. İşlerden fırsat bulduğum sürece kesinlikle geleceğim buraya.
Devam edelim, buyurun.
Hı hı.
Burada da hazırlanmış hazır videolarda üyelerimiz burada kendileri gelip sessiz bir şekilde videodan antrenörlerimizi izleyerek antrenmanlarını yapabilirler burada.
Hı hı.
Aslında burada bir antrenör desteği olmuyor ama canlı yayında hocamızla çalışıp istedikleri antrenmanları bilgisayar üzerinden seçip istedikleri antrenmanları yapabiliyorlar.
Çok güzel. Yani aslında burada hani antrenör hocaya da gerek duymadan e, online diyebileceğimiz şekilde.
Evet, evet kesinlikle. Online bir sistemle, evet gördüğünüz gibi projeksiyon sistemiyle antrenmanlarını yapıyor.
Evet.
Şu anda da görüyorsunuz zaten üyelerimiz aynı hareketleri yapıyorlar.
Hı hı. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Habibe Öztürk adım.
Hı hı.
Hemşireyim. O kadar.
Ee, ne yapıyorsunuz burada? Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Karın çalışıyorum şu an arkadaşla beraber.
Hı hı.
Gayet iyi. Bir de
Dağdelen Spor Salonu'nu nasıl buluyorsunuz? Ne zamandır burada çalışıyorsunuz? Öyle söyleyeyim. Ne zamandır üyeliğiniz var?
üç yılı geçti. Gayet iyi. Çalışıyoruz her alanda.
Peki, peki buradan bizi izleyenlere e, Dağdelen Spor Merkezi hakkında neler söylemek istersiniz?
İstediğimiz aletleri kullanabiliyoruz. Vallahi spor yapmaya gönüllü olanlar <laughs> gelsin diye söyleyeyim.
Burası salonumuzun üyelerimizin ve bizlerin koymuş olduğu isim Sessiz Oda. Sessiz Oda olmasının sebebi şu, şu anda da farkındaysanız salonun diğer kısımlarından biraz daha sessiz ve hoş bir ortam var.
Buradan girerken zaten ses biraz daha şey yap.
Üyelerimiz de şöyle burada biraz daha sesten uzak olmak isteyen üyelerimiz geliyorlar. Burada kendi müziklerini, kendi kulaklıklarını takarak burada antrenmanlarını yapabiliyorlar. Çok sessiz bir ortam. Daha iyi konsantre olabiliyorlar. Daha iyi antrenman performanslarını sergileyebiliyorlar burada gördüğünüz üzere.
Bir nebze burada kafa dağıtıyorlar aslında.
Evet. Bir nebze kafa dağıtıyorlar, öyle söyleyeyim.
Günün yorgunluğunu bu şekilde atıyorlar.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Burası da çok güzel bir mekan.
Evet. Evet.
Ee, burada da ağırlıklar var zannımca.
Evet, tam burada gördüğünüz gibi cable cross aletimiz var.
Hı hı.
E, çok fonksiyonlu bir aletimizdir. Üyelerimiz aslında en çok burada zaman geçiriyor bu odada genelde gördüğünüz üzere.
Evet. Ee, peki hocam burada e, biraz önce bahsettiğiniz beş bin üzerinde bir üye sayınız var.
Evet.
Benim merak ettiğim bir şey. En çok hangi alanda üyeniz var?
En çok hangi alanda üyemiz var? Aslında şöyle, en çok hangi alanda üyemiz diyemeyiz. Üyelerimiz burada aslında Dağdelen Spor Merkezi'nin çok fonksiyonlu olmasından dolayı tüm alanları kullanıyorlar. Tüm alanları seviyorlar.
Gerçekten mi?
Evet, kesinlikle.
Yani şimdi mesela ben e, buraya geldim, e, üye oldum.
Evet. Evet.
Buradaki bütün faaliyetlerden faydalanabiliyor muyum?
Evet, ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum, haftada üç gün spora geliyorsunuz. iki gün fitness yapıp bir gün gelip burada üyelerimiz sosyal etkinlik de yapabiliyor. Sosyal etkinlik alanlarını kullanabiliyor. Size öyle anlatayım. Aslında biz burada üyelerimizi de sadece üye olarak görmüyoruz. Onlar bizim için bir aile. Biz onlarla aile ilişkisi içerisinde oluyoruz.
Yani ben şey zannediyordum. Şimdi mesela buraya fitness için geldim. Sadece fitness'tan faydalanabiliyorum.
Evet. Yok, kesinlikle öyle bir şey yok. Her alanı kullanabiliyoruz.
Bu da önemli bir detay.
Örnek veriyorum, üyemiz o gün için sadece fitness antrenmanı yapmayıp, kendi programını yapmayıp grup derslerine girebiliyor.
Hı hı.
Veya kendi arkadaşlarıyla burada gelip basketbol maçı yapabiliyor, futbol maçı yapabiliyor. Yani hani dediğim gibi çok fonksiyonlu bir salonumuz bu konuda.
Yani bu da önemli bir detay.
Evet, evet kesinlikle.
Ee, ben o şekilde düşünmüyordum. Bu da beni şaşırttı açıkçası.
Sağ olun.
Ee, bu da çok güzel bir detay.
Çok teşekkür ederiz.
Kardeşim o hareket öyle olmuyor yalnız ya.
Başkan al kendin yap, buyur.
Allah!
Hakikaten ağırmış lan. <laughs> Abi ağırmış ya. Bir anda bırakınca.
Yap hocam.
<laughs> Şöyle tutuyoruz.
Evet hocam, dizleri kırıyoruz.
Şu şekilde mi?
Evet hocam, kaldırın. Bayağı iyi hocam.
Al abi sen bunu benden. <laughs> Abi işin esprisiydi gerçekten. Ağırmış, onu fark ettim. Tabii ki bir hamlık var üzerimizde. Alışkın olmadığımız için. Sizi tanıyalım abi öncelikle.
Ben Ahmet Kıroğlu, beş yıldır Dağdelen ailesiyle çalışıyorum. Afyon'daki neredeyse bütün salonları gezdim. Hem ferahlık hem nezihlik, yani hem ortam açısından hem temiz hem aile ortamı, insanlar birbirine saygılı, sevgili. Yani çok sevdiğim bir salon. Ailemle geliyorum sürekli. Yani sakin, nezih, hoşumuza giden bir yer.
Yani buradan bizi izleyenlere de aslında Dağdelen hakkında kısa bir bilgi verdim.
Afyon'da genelde gençler hep sokaklarda böyle e, geziyorlar, tozuyorlar.
Hı hı.
Bence buraya gelsinler, hem güzel bir aile ortamı, hem temiz, nezih, hani daha çok böyle efendi insanların olduğu profesyonel bir ekip var her şeyden önce.
Evet.
Çok iyi hocaları var. Yani gerçekten çok müthiş hocaları var. Hani ben burada çok saygılı, sevgili hocalar tanıdım. Çok mutluyum. Herkes gelsin yani. Ben gönül rahatlığıyla söylüyorum.
Abi çok teşekkür ederiz keyifli muhabbetin için, sohbetin için. Çok sağ olun.
Sizlere şu an spor salonumuzun en baş yeri olan soyunma odamızı göstereceğiz.
Yani ben ben burayı da çok merak ediyorum açıkçası.
Üyelerimizin hazırlandığı yer.
Cidden çok sayıda dolap var.
Şimdi şöyle, üyelerimiz geliyor.
Çok ya.
Hiçbir zaman biz burada şu şikayeti almıyoruz. Hocam dolap bulamadım, hocam eşyalarım dışarıda kaldı diye bir şikayet hiçbir zaman bulmuyoruz. Evet, dolap sayımız çok fazla.
Yani burada var.
Evet.
Bir de burada var. Bayağı var.
Evet. <laughs> Yani ortalama şu an burada yüz elliyi aşkın bir dolap sayımız var.
<laughs> Gerçekten. Çok ya.
Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda üyelerimiz buradaki eşyalarını koyduktan sonra önemli şahsi eşyalarını kilitli dolaplarımıza koyabiliyorlar. Eşyalarını kilitleyip gidebiliyorlar güvenlik açısından da.
Yani dediğim gibi benim en çok merak ettiğim, sonuçta hani buraya biz eşyalarımızı bırakıyoruz. Buradaki güveni de sağlamışsınız, ben onu gördüm.
Kesinlikle, evet.
Ve içerisi söylemeden geçemeyeceğim tertemiz. Yani cidden abartısız söylüyorum.
Evet.
Ee, çok temiz bir soyunma odası görüyorum ben.
Temizlik ekibimiz her an çalışıyor. Her on dakika, on beş dakikada bir soyunma odasına girip kontrollerini sağlıyorlar.
Hı hı.
Herhangi olumsuz bir şey olduğu zaman temizliklerini gerçekleştiriyorlar. Üyelerimizi biz burada en iyi şekilde mutlu etmeye çalışıyoruz.
Yani onu ben gördüm.
Bir de soyunma odaları biliyorsunuz, hani hijyen sağlık açısından spor salonunun en önemli yerlerinden bir tanesi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hijyen sağlığı da burada en üst düzeyde tutmaya çalışıyoruz.
Yani spor salonunun içerisi gibi burası da çok tertemiz. E, ferah bir havası var.
Kesinlikle, evet.
Hocam e, ben İnstagram hesabınızdan gördüm.
Evet.
E, saunanız da varmış aynı zamanda.
Evet, saunamız da var. Üyelerimiz şöyle antrenman sonrası veya antrenman öncesi geliyorlar. Duşlarından önce veya duşlarından sonra, antrenmandan sonra saunayı aktif bir şekilde kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Saunamızda hani sabah erken saatlerde açılıyor, akşam son kapanış saatine kadar aktif bir durumda çalışıyor saunamızda.
Yani hiçbir şekilde kesintisiz e, çalışıyor.
Kesinlikle, evet.
Burada duşlar var.
Evet.
E, zannedersem burası galiba.
Evet, buyurun bakabilirsiniz saunamıza da.
Yani şu şekilde. Şöyle açıyoruz. Allah'ım bu ne ya?
Ya bir spor salonunda saunanın ne işi var diye insan bir sorgulamadan geçemiyor. Gerçekten müthiş ya.
Evet, evet.
Yani içerisi de şöyle kapatalım. Sıcaklık ziyanı olmasın. <laughs>
Evet, sıcaklıkta şöyle söyleyeyim, hani e, sauna kurallarının hangi sıcaklığı bize söylüyorsa ona göre sıcaklığımızı ay- ayarlıyoruz.
Hı hı.
Yani hani kafamıza göre belirlediğimiz bir sıcaklık yok burada. Saunada olması gereken sıcaklığı ayarlıyoruz. Üyelerimiz burada kademe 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 merdivenleri kullanarak üste çıkıyorlar. Sauna faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar.
Yani aslında Batuhan Hocam şunu söyleyebilir miyiz? Burada her şey olması gerektiği gibi aslında.
Evet, her şey olması gerektiği kurallar çerçevesinde ilerliyor kesinlikle.
Aynen, kurallara riayet ederek olması gereken şekilde çiçek gibi bir tesis.
Evet. Evet.
Bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle. <laughs> Çok sağ olun. Kalite standartlarımızı koruyoruz. Afyon'da en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz Afyon halkına.
Evet Batuhan Hocam, şimdi neredeyiz?
Şu an Reformer Pilates'teyiz. Genelde kadın üyelerimizin daha çok tercih ettiği bir e, spor dalı.
Hı hı.
Şu an ufak bir dersimiz var içeride. İsterseniz bir ziyaret edelim dersimizi de.
Tabii bir dersi bölelim.
Buyurun. Buyurun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, ee, ben Ela.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee,
Ela Hanım, ne yapıyorsunuz Dağdelen'de? Neler yapıyorsunuz öyle sorayım.
vücudumuzu, kaslarımızı güçlendirmek adına profesyonel hocalar desteğiyle hangi kasa yönelmemiz gerekiyorsa o kas üzerinde gerekli egzersizleri, çalışmaları yapıyoruz.
Ee, peki kaç senedir e, Dağdelen'desiniz öyle sorsam?
dört yıldır Dağdelen'deyim ben.
dört yıl ciddi bir rakam aslında.
Evet. Evet, dört yıldır buradayım ve gerçekten buradaki hocaların profesyonelliği doğru yerde olduğumu düşündürüyor zaten.
Ee, hı hı.
Amaca yönelik egzersizler, hareketler uyguluyorlar. O bakımdan doğru yerde olduğumu düşünüyorum.
Peki buradan bizi izleyenlere Dağdelen hakkında neler söylemek istersiniz?
Zaten şehrin en büyük salonundayız ve en profesyonel hocalarla çalıştığımızı düşünüyorum. O yüzden hani bedenine değer vermek isteyen herkesin kesinlikle Dağdelen'e bir kez olsun yolun düşmesini diliyorum.
Çok teşekkür ederiz keyifli sohbetiniz.
Rica ederim.
Hocam sizi tanıyalım.
Merhaba, benim adım Fatma. Dağdelen'de iki buçuk yıldır antrenörlük yapıyorum.
Fatma Hocam, burada ne, ne yapıyorsunuz? Hangi sporu yapıyorsunuz öyle sorsam?
Şimdi e, Reformer Pilates, burada Reformer Pilates yapıyoruz. Reformer Pilates'te vücut sıkılığı, kasların uzunluğu üzerine çalışıyoruz daha çok. Bunun yanında omurga ve sırt problemi yaşayanlar, yaşayan üyelerim oluyor. Onların da sağlık problemlerini giderecek şekilde çalışıyoruz. Daha çok bu şekilde oluyor.
Yani ben aslında Reformer Pilates'i kimler yapmalı diye soracaktım ama siz cevabını verdiniz.
Aslında Reformer Pilates'i herkes yapabilir. Pilates e, kadın sporu olarak görülüyor ama e, erkeklerin de yapması gereken bir spor aslında.
Hı hı. Yani buradan bizi izleyenlere de aslında bu çağrıyı yapmış oldunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam. Keyifli sohbetiniz için kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Dağdelen Spor Merkezi'nden Buse. Satış ekibindeyim.
Buse Hanım, burada ödüllerimiz kısmı var. Ben çok dikkatimi çekti.
Evet, e, bağımsız tüketici değerlendirmelerinde iki bin on yediden beri en iyi spor salonu seçiliyoruz.
Hı hı.
E, şu anda da çok güzel bir Aralık kampanyamız var. Her sene olduğu gibi yine e, bu sene de Aralık ayında harika fiyatlarımız ve sürprizlerimiz bekliyor.
Hı hı.
Herkesi o yüzden Dağdelen'e bekliyoruz.
Yani Buse Hanım sizleri davet ediyor buraya kampanyaları için.
Evet.
Bence gelin, görün Dağdelen Spor Merkezi'ni, bölgenin en büyük Kompleksini bence ziyaret edin. İnanın pişman olmazsınız. Biz geldik, gördük, gezdik Batuhan hocamla beraber. Çiçek gibi bir tesis, tertemiz, her şeyiyle on numara diyebileceğimiz bir spor salonu. Bizden bu kadar bugünlük. Bizi takip edin. Afyon'dan haberiniz olsun. Hoşça kalın.